Şarkıcı Kalben ve Kadın Astsubay sosyal medyada viral oldular. Önce Kalben'i izleyelim. Neden viral oldu? Şarkı söylerken o hareketleri, sempatik, kendinden geçtiği hareketler defalarca paylaşıldı sosyal medyada. Bir sinir. <laughs> Kendi tarzıyla, evet. Sesini veremiyoruz değil mi?
Telif.
Telif telif. Hırslı ve
Sesi alınca da görüntü tek başına gelince bir
<laughs> anlaşılmıyor. Ama bu hareketler bir daha tekrar bir öfkeyle, müziğin de etkisiyle tabii.
delirdi gibi oluyor. Evet. Şimdi sahnede mikrofon sehpasıyla kavga eden iki sanatçı vardır. Biri Seyyal Taner, öteki Muazzez Abacı.
Evet, Muazzez Abacı'nın da orkestra dahil
Onlar beraber sahnede mikrofon sehpasını bir düşman gibi kullanıp onu döverler. Bir oradan bir oraya, bir oradan. Kalben de onu yapmış.
kendinden geçmiş, çok kaptırmış şarkıyı ama.
Evet. Güzel. Ben bundan çok bu mezuniyet töreninde
O kadar içten ki. Evet.
bir Kerkük türküsü söyleyen Asubay'ın
Onun ismi senin dediğin gibi sen de yazdın bunu. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Subay ve Astsubay mezuniyet töreninde kadın bir astsubay diye geçiyor ama senin araştırmalarında Bilge Büşra Demir olduğu, astsubayın isminin Bilge Büşra Demir olduğunu öğrendik. Kerkük, yani bu video ve görüntüler o kadar çok paylaşıldı ki kopya yapıştır yapıldı.
viral, bütün haberler ve bilgiler kopyala yapıştır olduğu için hepsinde metin aynı.
Viral oldu.
Bir kadın astsubay, adı soyadı yok. Ben merak ettim.
Sen nasıl buldun? Çok merak ediyorum. Akrep tarafından.
Bu mezuniyet töreninin 5 saatlik bir videosu var. O yorumlara kapalı. O videoyu baştan sona iki kez izledim.
Bütün <clears throat> çıkıp şiir okuyan, şarkı söyleyen, türkü söyleyen herkesi anons ediyor spiker. Bir sunucu var orada. Onlar da çıkıyorlar şapkayla. Ali Eyüboğlu diye selam veriyor. Eserini icra ediyor. Bir kişi anons etmiyorlar, o da bu kız.
<laughs> Ama bu viral oluyor.
Evet. Bu kızın adı sanı yok. Araştırdım, araştırdım. Sonunda Facebook'ta
Sen akademi bile aramışsındır, güvenlik akademisini.
cevap vermiyordu. Hafta sonuydu.
<laughs> Aradın yani.
İsmini Kampüsten Sesler diye bir video buldum. O Kampüsten Sesler'de Erzincan türküsü keklik gibi okuyor.
Evet.
Oradan o görüntüyü büyüttüm.
Başka bir tür.
Bu fotoğrafla yan yana getirdim. Baktım bu kız aynı kız. Bu sefer Bilge Büşra Demir diye aramaya başladım. Sosyal medyada hiçbir şey çıkmadı. Facebook'ta bir tane hesapta adına bir daha rastladım. Emin olduktan sonra yazdım.
Dedektif gibisin Ali abi.
Yani havaalanında, uçakta insanlar benimle dalga geçiyorlar. Ne aynı videoyu izleyip duruyorsun?
<laughs> Çok sevdim.
Ettim ya, ben bu kızın ismini bulacağım. Kimdir bu? Bir insan, yani bir kadın astsubay.
TT oluyor, viral oluyor ama ismi yok.
Evet, maalesef zaten adının önemi yok. Tıklanması önemli. Bizim medyada böyle sağ olsun al kopyala yok adı.
Ne kadar izlenirse.
Evet.
Ne kadar izlenirse. Kerkük Zindanı türküsü bu türkü.
Kanalını çok mu iyi söylüyor? Bana göre detone de oluyor. Ama kendini veriyor.
Ama şimdi içten okuyor. Yani yaşatıyor onu. 14 Temmuz.
Eğitimi de var. Anladığım kadarıyla sözleşmeli personelmiş şeyde, Jandarma Genel Komutanlığı'nda. Yolu ve bahtı açık olsun. Yani hissederek okuyor. İçten gelen bir sesle okuyor. İyi bir profesyonelin elinde zaten genelde şarkıcılar böyle bu kız bir bıdık olunca çok iyi ses çıkıyor onlardan.
Evet.
Sezen Aksu'dan.
Gümbür gümbür çıkıyor değil mi?
Evet, Madonna, Beyoncé, bütün genelde Celine Dion dışında uzun boylu şarkıcı çok yoktu. Bizde de Ayşe ne vardı? İzmirli sanat müziği söylüyordu. O uzun boyluydu.
Ege Soy mu? Kim?
Ayşe Egesoy şarkıcı.
Ha neydi ya? Sahi doğru ya. <laughs> Ayşe kimdi? <laughs> Sunucu şarkıcı yaptım ben bir anda. Ayşe neydi bilmiyorum. Sen bunu araştırırsın Hilal abi. Şimdi Kerkük. <laughs> Çok seviyorum seni. Kerkük Zindanı türküsü 14 Temmuz 1959'da yaşayan Türkmen katliamını konu alan bir türkü. Ama bu hala da paylaşılmaya devam ediyor Ali abi. Şimdi Ayşe'yi taktım. Neydi soy ismi diye. Bakacağım vallahi Ali abi. Sen konuşurken ben de ona bakacağım. Türk sanat müziği ama uzun zamandır da ortada yok.
Sanat müziği Türk TSM Ayşe bakalım.
Ayşe diye bakalım ne çıkacak, ben de merak ettim.
Evet. Yorum gelmiştir mutlaka. Bilenler vardır.
Ayşe Taş diyor ama değil. Değil ya, biliyorum ben onu.
Ayşe.
Neyse. Neyse, alakasız bir yerde gelir.
İzmirliydi. O kadar.
Şu anda araştırma halindeyiz.
Neyse onunla vakit.
Bilen varsa yazsın. <laughs>
Ayşe de olabilir, Ayşegül de olabilir.
Yok yok, Ayşe ne?
Neyse Ayşe Taş hepsini sollamış.
Hepsini evet.
Evet.
Sosyal medyada en çok Ayşe Taş var. Bunu da belirtelim biz.
Ayşe Taş. Ayşe Tunalı mıydı?
Tunalı. Ayşe Tunalı evet. Yok, o kadar da müziğini çalan biri olarak.
Ayşe Tunalı.
Attım Ege Soy dedim ya. Bütün Ege Soy <laughs> ailesinden özür diliyorum.
Saat 12 oldu. Programı bitireceğiz de yani şimdi Merve Aydın'ı kutlamamız lazım. Kocam dedim, kocam dedim, kocam oldun sonunda falan gibi bir paylaşımdan daha nikah masasına oturmadan soyadını değiştirdi. Merve Boluğur. Mert Aydın mı?
Ha. Merve en sonunda muradına erdi.
Evet. Tebrik ediyorum.
Şuradan hemen hayırlı uğurlu olsun, uzun ömürlü olsun inşallah evlilikleri.
Uzun ömürlü olsun. Yani,
Evet, son durum bu. Niye güldün? Olmaz mı diyorsun?
yok, sanat adına hiçbir üretim yapmadan yıllardır gündem sonunda evliliğiyle gündemde.
<laughs>
İnşallah umarım uzun
Evli, mutlu, çocuklu olur inşallah.
evli mutlu çocuklu olur. Ben bu konuda hep pozitif bakmaktan yanayım. Çünkü evlilik kutsal bir müessese. Suistimal edenlere cız. Evet.
Evet, evet.
İzleyen herkese teşekkürler. Allah razı olsun. İyi haftalar diliyorum. Antalya'dan biraz sıcak göndereyim İstanbul'a, Türkiye'ye.
Sen denize de girersin orada Ali abi.
Valla Konyaaltı güzel. İlk geldiğimde müthiş tabak gibiydi deniz. Sabah 6'da, 6.30'da gittim sahile. Yüzlerce genç sahilde yatıyorlar. Güneşin doğuşunu bekliyorlar. Güneşte 7, 7, 2'de falan bir doğuyu fotoğraflarını da paylaştım videosunda. Nefis bir görüntü. Gençler hep onu çekmek için orada. Hatta güneş doğduktan sonra hemen gidelim kahvaltı yapalım acıktık diyenler de vardı. Yine bir
Hani yardıma ihtiyacın olur, yedek ne bileyim bir röportaj için sunucu ararsın hafta sonu. Hiç çekinme, çağır beni. Gelirim hafta sonu. <laughs> Yardıma ihtiyacın olursa. Perşembe.